Merhaba, ben Serhat ÇIKIK. Düzce Hamidiye Şehit Özgür Işık İlkokulu dört C sınıf öğretmeniyim. Sınıfımızla beraber Şanlı Bayrağım projesine katıldığımızda önceleri çok heyecanlıydık. Heyecanımızın yanına mutluluklar, keyifli anlar, güzel yaşantılar ekleyerek projemizin sonuna geldik. Projemiz aşamasında bize yardımcı olan, bizimle birlikte işbirlikçi olan tüm proje ortaklarımıza buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Onlarla webinarlar sayesinde tanıştık. Daha sonra onların ortak projelerine biz de ortak ürünler sergileyerek onlarla aynı yaşantıyı sağladık. Çok mutlu olduk, keyif aldık. Peki eTwinning projesinde tekrardan yer alır mıyız? Tabii ki de yer alırız. Çünkü bu keyifli anları tekrardan yaşamak bizim için de yeni tecrübeler, yeni keyifli anlar demektir. Tekrar eTwinning ailesinde farklı bir projeyle görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.